Fotoğraf çeken arkadaşlardan rötuş yapmalarını rica ediyorum ya. Gerçekten mi? Teşekkür ederim.
Cumhuriyet Halk Partisi Konak İlçe Başkanlığı 9 Eylül'de başlayan yeni eğitim sezonuna ilişkin eğitim ve öğretim konulu basın açıklaması gerçekleştirdi. CHP Konak İlçe Başkanı Ozan Ali İlgazi'nin yaptığı basın açıklamasında eğitimdeki sorunlara dikkat çekildi.
Ne yazık ki okullarımız ne AKP iktidarının eğitim sistemini getirdiği koşullar, öğrencilerimizin, velilerimizin, öğretmenlerimizin, idarecilerimizin ve eğitim çalışanlarının heyecanlarını, isteklerini ve ihtiyaçlarını karşılamaya hazır değildir. 22 yıllık AKP iktidarında eğitim sistemi bilerek ve isteyerek siyasallaştırılmıştır. İktidarın ideolojik hedefleri için araç haline getirilmiş, bu süreçte var olan sorunlar çözülmek yerine yenileri eklenmiştir. 22 yılda 9 Milli Eğitim Bakanı değişmiş, bakanların ortalama ömrü 2,5 yıl olmuştur.
Öğrencilerin sezona iktidarın çağ dışı eğitim manifestosu ile başladığını söyleyen İlgazi, öğretmen ihtiyacının devam ettiğini aktardı.
Bu yıl okul öncesi 1, 5 ve 9. sınıf öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz bir eğitim programı olmaktan öte iktidarın çağ dışı eğitim manifestosu olma niteliği taşıyan Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle yeni döneme başlıyor. İhtiyaç analizi ve pilot çalışması yapılmamış, hazırlanma ve onaylanma süreci katılımcı ve şeffaf yürütülmemiş, kaynakçası bilimsel dayanaklar ve yazarları belli olmayan tüm uzmanların karşı çıkmasına rağmen onaylanan bu modele karşı Cumhuriyet Halk Partisi olarak idari işlemin iptali ve yürütmenin durdurulması talebiyle Danıştay'a davamızı açmış bulunmaktayız. Üstelik bu yıl okullarımız yeni öğretmen ataması yapılmadan açılmıştır. Okullarımızda öğretmen ihtiyacı halen devam etmektedir. Bakan Yusuf Tekin 2 Eylül'de yaptığı açıklamalarda ihtiyacımız açısından şu anda %95'e yakın öğretmen kadromuz dolu dedi. Bakanın ifadesine ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın istatistiklerine göre 48.700 öğretmen ihtiyacı hala bulunmaktadır.
İlgazi, ÇEDES projesiyle okula sokulan din görevlilerinin öğrencilere uygun olmayan etkinlik yaptırdığını dile getirdi.
Çevreme duyarlıyım, değerlerime sahip çıkıyorum projesi işbirliği protokolü kısa adıyla ÇEDES protokolü ile din görevlileri okullarda manevi danışman olarak görevlendirilmiş, çocuklara yaşlarına ve gelişimlerine uygun olmayan etkinlikler yaptırılmıştır.